Soruyu yapanı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir soru. Yukarıdaki cümle metinle alakalı hangisi söylenemez? Önce kendin çöz, sonra dinle. Arkadaşlar mesela yardımcı fiil demiş. Egemen olmak hocam. Egemen olmak yardımcı fiildir. İsimden fiil yapım ekini pek çok öğrencimiz göremedi hocam. İsimden fiil. Sondan sonlanmak. Bu da çok çok önemli bir özellik. Geçişli yüklem biliyorsunuz, yükleme onu kelimesini getirdik. Burada onu aramaktadır. Onu egemen oldu olmuyor ama onu aramaktadır oluyor. Bileşik yapılı sıfat arkadaşlar nerede var biliyorsunuz mu? Şurada bir çok kuşak sıfattır, belgisiz sıfattır ama bileşik yapılıdır. Arkadaşlar egemen oldu fiil cümlesi. Aramaktadır. Maktanın yerine yor eki geldiğinden arıyordur. Yani burada isim cümlesi yok. Aman bunu not alın. Makta yor anlamındaysa isimdir ve isim cümlesidir. Bundan dolayı cevap A seçeneği diyorum. Yapanı tebrik ediyorum.